Nasıl başladın futbola?
Futbola aslında e, mahallede başladım. E, kardeşlerim top oynarken kaleye geçerek. Ben Fenerbahçeli ailenin bir çocuğuyum.
Hı hı.
E, ve ailemde, hatta sülalemde bir iki tane Beşiktaşlı var sadece. Diğerlerinin hepsi Fenerbahçeli ve
Ne ifade ediyor senin için Fenerbahçe?
ya Fenerbahçe ben yani aile gibi görüyorum Fenerbahçe'yi. Yani kendi ailemden ötesi yok Fenerbahçe için. Çünkü maçlara giderek büyüdüm. Sarı lacivert berelerle, formalarla, e, davullarla maça giderek büyüdüm. Sevinerek, üzülerek büyüdüm. İddiaya girerek büyüdüm. Yani sen yenersin, ben yenerim.
Şakalaşarak büyüdün.
Şakalaşarak büyüdüm. Çocukluk yani hepimizin başından geçmiştir. Daha sonrasında işte mahallede kardeşlerim top oynarken o zaman Rüşt, Schumacher'ler, Engin abiler, sonra Rüştü abiler vardı.
Tabii. Tabii.
Onlar top oynarken ben kaleye geçerdim, işte onlar bana şut atardı. Ben işte Schumacher diye bağırdım, Rüştü diye bağırdım, Engin diye bağırdım. Öyle bir e, sokak arası oyun oynarken Göztepe'de oturuyorduk, Merdivenköy'de. Sonra Gürol diye bir arkadaşım vardı benim. O dedi ki Kartalspor'a götüreyim seni dedi. O Kartalspor altyapısına gidiyordu. Olur dedim. Biz Art, ben Artvinliyim. Baba tarafım Artvinli.
Evet.
Anne tarafım da Rizeli. Anne tarafım Laz'dır, baba tarafım da Gürcüdür.
Gürcüdür.
Babam hep okumamı istedi benim. Ee, biraz Artvin nüfusu ve halkı bilirsiniz. Okuma seviyesi yüksek bir yerdir.
Evet, Türkiye'deki en yüksek.
Evet, her baba gibi benim babam da benim okumamı istedi ama biraz daha böyle tabii okul, elimde bir lisansımla beraber bir yerlere gelmemi çok istedi.
Tunceli ile birlikte galiba.
Ee, ben babamdan saklayarak gittim Kartalspor'a. Annem sağ olsun ilk kramponumu annem almıştı benim, ilk futbol ayakkabımı. Ee, evet, hatta ben o ayakkabılarla uyudum o gece Kartalspor'a gitmeden önce.
İlk dayanışma anneden yani.
Ee, gittim, o gün de aşırı bir yağmur yağıyor. Benim hayatımda yağmur çok önemli bir yerdedir. Bunu eğer vakti gelirse yine anlatırım. Nerelerde önemli yeri var diye.
Hı hı.
Yağmurlu bir günde ben Kartal'a gittim. Ee, Kartal'da o, o zamanki hocamız dedi ki bu, bugün sahada idman yapamayız. İçeride yapalım. İçeride yaptık. Orada işte salonda arkadaşlara top atıyorlar, kafa vuruyorlar. Ben tutuyorum vesaire vesaire. Sonra içeri geldik. İçeri geldiğimizde annemin aldığı ayakkabılar yoktu. Ve ben, <laughs> ve ben bu ayakkabıların kaybolmasına çok sinirlenmiştim. Ve tabii ki kibarca söylüyorum.
Kibarca söylüyorsun kayboldu diye tabii.
<laughs> Ondan sonra o ayakkabılar kaybolunca benim tepem attı. Biraz ben de Laz, bir tarafım Laz'dır, bir tarafım Gürcüdür. Kafa atınca ipler kopar bende. Sinirlendim ve e, bir daha gitmeme kararı aldım açıkçası.
Hmm.
Ondan sonra arkadaşım işte benim biraz yetenekli olduğumu inanıyordu herhalde ya da görüyordu.
Çok radikal olmuş.
İlla gel gel gel. Bir daha gitmeye başladık. Sonra işte hocam ayakkabılarım kayboldu diye bana üç tane ayakkabı vermek istedi. Sonra işte ben gidip gelirken çamaşırları babam gördü. Babam geldi işte gazete küpürünü keserek beni izledi vesaire derken bizim futbol hayatımız başladı.
Gazete kupürünü yani sen onu görmeyesin diye mi?
Ya ben antrenman, evet beni takip ediyor. Nereye gittiğime bakıyor, geliyor.
Ama orada olduğunu bilmeni istemiyor.
Evet, antrenmanı izliyor, o gazete küpürünü kesiyor, delikten beni izliyor, sonra hocayla gidip konuşuyor. Diyor ki hocam diyor ben diyor oğlumun okumasını istiyorum. Sen ne diyorsun diyor.
Bu ne olacak peki?
O da diyor ki ya hem okusun diyor ama diyor oğlun yetenekli.
Ee, biz de diyor yardımcı olalım diyor. Babam da diyor tamam o zaman diyor, eti senin kemiği benim diyor.
Şahane ya.
Öyle bir hayat başlıyor bizimki. Sonrasında işte on dört on altıda Kartalspor'da Türkiye şampiyonluğu, amatörlerde İstanbul şampiyonluğu derken Kartalspor A takımı, oradan Olimpik Milli, Ümit Milli, A Milli, Fenerbahçe derken böyle bir hayat başlıyor.
Ama önce milli olup sonra Fenerbahçe'ye geldin.
Önce Ümit Milli oldum. Evet, Kartal'dan o zaman ikinci ligdeydik biz.
Ümit Milli oldu.
Ee, çok nadirdir alt liglerden futbolcu almaları.
Tabii. Tabii. Tabii.
Ee, bizi almışlardı ama benim asıl e, gündeme geldiğim zaman Olimpik Milli takımıdır Tunus'ta.
Olimpik milli takım.
Üç tane penaltı kurtarmıştım o turnuvada. Üç, dördüncü olmuştuk.
Sene?
Sene iki bin, yanlış bir şey söylemeyeyim, on yedi on sekiz, pardon iki bin, bin dokuz yüz doksan sekiz doksan yedi gibi.
Yani Tugay filan onlar gitmişti.
Tugay abi falan yoktu. Yok yok, onlar yoktu. Onlar bizden büyük.
Ha, tamam.
Onlar bizden iki, iki dönem öncesi.
Tabii tabii onlar büyük ama hani acaba yetiştin mi diye ucundan.
Evet. Yok. Yok.
Peki Volkan, çok güzel bir hikaye baban. Babanla da sulh içinde e, futbolu götürebildin yani. O biliyorsun biraz bir meseledir yani. Ya çok destekler ya da çok ağır reddederler yani.
Yok babam, ya babam şimdi e, okumamı istedi derken hiçbir zaman ok, yani futbol oynamayacaksın diye bir şey olmadı.
Evet. Ama futbol yüzünden okulu bırakmanı.
E, zaten futbolu çok severdi ama evet öyle bir tercih yapabileceğimi düşündü. Ama dedim ya az önce de tercih hayatımızın bence önemli bir yerinde. Tercih etmeniz lazım bazen ki hayatınıza yön verebilirsiniz.
Evet. Evet.
Ben bu tarafı tercih ettim. İyi ki de tercih etmişim diyorum.
Ama orada da şöyle bir şey var değil mi? Yani bu kadar yetenek ve e, yol açıkken artık o, o onu yapacaksın yani. E, yani hem doktor olayım hem de A milli takımı futbolcusu olayım olmuyor yani.
Yani evet yeteneğimizin olduğunu, evet yeteneğimiz yeteneğimiz olduğunu gördüler ama ben çok <clears throat> odaklanmıştım açıkçası. Biz e, sonrasında Koca Mustafa Paşa'ya taşındık. E, Koca Mustafa Paşa'dan üç vesayetle Kartalspor'a antrenmana gidiyordum.
Ya. Ha.
Yaşım henüz on beş, on altı, on yedi yaşlarındaydım. E, işte Koca Mustafa Paşa'dan otobüs, otobüsten vapurla
Antrenmandan daha uzun süre yol var galiba değil mi?
Kadıköy tabii ki.
Gidiş dönüş.
Kadıköy'den Kartal yani aşağı yukarı iki buçuk üç saat yol yapıp bir buçuk saat antrenman yapıp geri dönüyordum.
Tabii. Tabii.
Bu bir istemedir, bu bir odaklanmadır.
Tabii.
Benim zaten hayatımın en büyük, e, yani benim karakterimdeki şey odaklanma.
Püf noktası odaklanma mı?
O kitlendim mi, hani istedim mi o işi sonuna kadar götürmek isterim. E, bu zamana kadar hep böyle olmuştur.
Peki zaman zaman senin e, şahsi hikayene de döneceğiz ama bir şunu sormak istiyorum. Bir felsefesi, futbolun felsefesi falan var mı bir felsefesi?
Var.
Nedir?
Futbolun birçok etkeni var.
Bize çok kısa bir özet yapar mısın futbolun felsefesi?
Felsefesiyle alakalı mı?
Evet.
Bireysel olarak mı, genel olarak mı?
Ben senin görüşünü merak ediyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim, futbol benim hayatım. Yani şu, futbola böyle bakmazsanız yani e, oraya ait olduğunuzu hissetmezsiniz. Yani ait, futbolun felsefesi aslında ait olmak. İstemek, odaklanmak. Ya ben mesela şimdi Hatayspor Teknik Direktörüyüm. Orayı bir Kendi evim gibi, kendi ailem gibi gör, görebiliyorum. Fenerbahçe'de de böyleydi. Fenerbahçe'de bir insan yirmi sene kalamaz. on sekiz sene futbolcu olarak iki senede teknik adam yardımcılığı yapamaz. Çünkü büyük camia.
Evet.
Büyük camialarda uzun süre kalamazsınız. Ve uzun süreli, sadece futbol için değil bu. Uzun süreli bir yerde kalan bir insan varsa eğer, o insanın bir yaptıklarına bakmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ne yaptığına, sadece başarıyla alakalı. Ben mesela çok iyi bir kale, çok iyi bir kaleci olduğumu düşünmüyorum ben.
Nasıl oranın taşı haline geldiğini, öyle mi?
Ama e, nasıl söyleyeyim size, e, bulunduğu yerinin değerini çok iyi bilen bir insandım. O yüzden ben Fenerbahçe kalesinde yirmi sene kaldım. Ve bundan sonraki hayatımda bulun, mesela şu an burada bu programı yapıyorsak ben bulunduğum yerin değerini biliyorum ve ona göre hareket ediyorum. O yüzden de e, her zaman felsefem benim, futbolda da bu böyle.
Aidiyet.
Aidiyet duygunuzun, sahiplenici gücünüzün çok yüksek olması gerekiyor.
Alçak gönüllülüğüne söyleyecek bir şeyim yok ama yirmi sene e, çok severek sadece e, bir yerde kalamazsın. Çok yetenekli olmak lazım.
Evet.
Senin yeteneğin de bence tartışılmaz bir şey.
Şöyle, yetenek sizi bir yere getiriyor.
Evet.
Eğer çalışırsanız, çalışırsanız ve çabalarsanız yeteneğinizle beraber e, nasıl söyleyeyim size, başarı elde ediyorsunuz.
Süreklilik başka bir şey diyorsunuz. Ha.
Ama bir yerde kalmak için bence karakteriniz en önemli plan, yetmez.
Başarı da yetmez değil mi? Evet.
Başarı, yetenek evet ama karakter, o işte sahiplenme içgüdüsü ya da ne diyorsanız ona, o sizi bir yerde tutuyor her zaman.